Herkese merhaba. Bugün yaptığım uygulamayı tanıtacağım sizlere. Uygulamam hastane sistemi uygulaması. S Q L Server veri tabanı kullandım uygulamamda. Şimdi uygulamayı tanıtmaya başlayayım size. Ee, uygulamanın giriş ekranında beni hatırla kısmı, giriş yap kısmı, şifremi unuttum kısmı ve üye ol kısımları var. Hızlıca bir giriş yapalım. Yönetici girişi yapalım. Beni hatırlaya tıklayalım mesela. Giriş yap deyince ana sayfa açılıyor. Geri çıkınca beni hatırlaya bastığımız için e, kullanıcı adı ve şifre getiriliyor. Basmadan giriş yapalım. Bu şekilde getirilmedi gördüğünüz gibi. Yeniden girmemiz gerekti. Bu bu şekilde çalışıyor. Şimdi giriş yap diyelim. Yönetici ana sayfasında yöneticinin profil fotoğrafı, adı soyadı getiriliyor ve güncel tarih ve saat bilgileri getiriliyor. Yönetici isterse buradan e, profil fotoğrafını değiştirebiliyor. E, onun haricinde ayarlar kısmından isterse kullanıcı şifresini değiştirebiliyor. Mevcut şifre kısmına şu anki kullandığı şifreyi yazmak zorunda. Yazmazsa kabul etmiyor gördüğünüz gibi. Ama doğru şifreyi yazarsa kabul ediyor. Yeni şifre kısmında ise beş karakterden düşük e, ve mevcut şifreyle aynı olamaz gördüğünüz gibi. Biz beş karakter yapalım şifremizi. Yeni şifre tekrar kısmında da e, yukarıda yeni şifre kısmına yazdığımız şifreyi yazmak zorundayız. Aksi halde kabul etmiyor gördüğünüz gibi. Yazalım. Şifreyi değiştir diyelim. Şu anda şifre başarıyla değiştirildi mes- mesajı verdi. Bakalım değiştirmişim. Şu an altıymış. altıya kadarmış benim şifrem. Güncelleyelim. Şu anda gördüğünüz gibi beşe kadar oldu. Onun haricinde bilgileri değiştir kısmı var. Buradan telefon numarası, kullanıcı adı ve e-mail kısımlarını değiştirebiliyor. Ve kullanıcının bilgileri getiriliyor bu arada. Mesela telefon numarasını beş, son hanesini beş yapalım. Bu arada iptal etmek istiyorsanız iptal diyorsunuz. Hiçbir şey değiştirmiyor. Biz değiştirelim. Kaydet butonuna tıklıyorum. Ve başarıyla güncelleştirdi. Yönetici bir olsun giriş. Ve e-mailin yanına da bir ekleyelim mesela. Gelelim mesela beş olacak son hanesi. Ve yönetici bir ve yönetici bir olacak. Değiştirdim. beş, yönetici bir ve yönetici bir olarak değiştirdi. Bu şekilde. E, onun haricinde bölüm ekleyelim hızlıca. Hastane seçiyoruz. Mesela deneme diye bir bölüm ekleyeyim. Bölüm ekle deyince hastane bölüm ekleme başarılı mesajı verdi. Bölümler tablosuna gidiyorum. Gördüğünüz gibi deneme adında bölüm eklendi. Bunun adı deneme olmasın da mesela güncelle kısmına geldim.
Eklediğim bölümler listelendi. Güncellemek istediğim bölümü seçtim. Bunun adı cildi olsun diyorum mesela. Güncellediğim zaman bölüm güncelleme başarılı mesajı veriyor. Ve deneme adını cildiye olarak değiştiriyor. Bölüm silmek istersem de sileceğim bölümü seçip bölüm sil butonuna basıyorum. Durumunu P'ye çekiyor, pasife çekiyor. Bu aktif olsun, kullanacağız bunu çünkü. Bir tane daha bölüm ekleyelim. Bu da genel cerrahi olsun mesela. Ekle dedim. Buraya eklendi gördüğünüz gibi. Silme güncelleme işlemlerini zaten yaptık. Hızlıca çalışan ekleyelim. Rastgele bir telefon şey T C kimlik numarası sallayalım. Enes Güngör olsun ismi. Telefon numarasını da aynı şekilde ekleyelim. E-mailine enes güngör et gmail nokta com yapalım. Şimdi eklenecek çalışan kısmında doktor, personel ve laboratuvar personeli var. Biz doktor ekleyelim. Çalışacağı bölüm kısmında eklediğimiz bölümler geliyor. Cildiye bölümünde çalışsın ve dokuz dört buçuk arası çalışsın. Çalışan ekle dedim. Ee, çalışan ekleme başarılı mesajı verdi. Hemen çalışan tablosuna gidiyorum. Şu an güncelliyorum. Gördüğünüz gibi Enes Güngör'ü ekledim buraya. Bir de personeller ekleyelim. Mesela Cansu Yıldız olsun. Ee, telefon numarası sallayalım. Hemen Gmail'ini yazıyorum. Personeli seçtim. Cildi alanını seçtim. dokuz e, dört buçuk arasını seçtim. Çalışan ekle dedim. Buraya eklendi gördüğünüz gibi. Onun haricinde bir tane laboratuvar personeli ekleyelim. Bu da Berkcan olsun. Şöyle rastgele bir telefon salladım. berkcan et gmail nokta com. Bu da laboratuvar personeli olsun. Çalışma saati dört, dokuz ile dört buçuk arası. Çalışan ekle dedim. Bunu da ekleyelim. Gördüğünüz gibi doktorun D, personelin P, e, laboratuvar personelinin L olarak tutuluyor personel türü. Tamam, güncelleye gelelim. Mesela güncelle kısmında ben diyelim şu Cansu Yıldız'ın soyadını yanlış yazdım. Geliyorum buraya Yılmaz yazıyorum.
Bölüm istersen buradan bölümünü değiştirebiliyorum. Mesela genel cerrahi seçince veya dört, dört buçukla yirmi üç kırk beş arası çalışsın diyorum mesela bu eleman. Güncel dediğim zaman şimdi Yılmaz olacak soy ismi. Gördüğünüz gibi. Ee, bölüm I D altı. Bölüm I D altı neymiş? Genel cerrahi gördüğünüz gibi. Bir de çalışma saati olması lazım. Çalışma saati de bin üç I D'li. Çalışma saati. Ona da bakalım neymiş bin üç I D. Gördüğünüz gibi on dört otuz ile yirmi üç kırk beş arası. Tabi bunu eski haline getirelim. Şimdi işlem yapacağımız için şu cildiye bölüm olsun. Tek bir bölüm üstüne yapalım. Güncelleyelim tekrar. Güzel. Şimdi bu arada bunları şunu da göstereyim, ondan sonra söyleyeyim. Çalışan silmek istiyorsak da ara diyoruz. Çalışanın bilgileri geliyor. O T C, T C kimlik numarasını yazdıktan sonra çalışanın bilgilerini listeliyor. Gördüğünüz gibi çalışanı sil dediğim zaman da durumunu pasif yapıyor. Bu şekilde. Bu arada şu anda çalışan ekle kısmından çalışan eklediğimiz zaman her seferinde, e, buraya o e-mailine çalışanın şifresi, şifresini ve kullanıcı adını yolluyor. Mesela ben Cansu'yu eklemiştim. Gördüğünüz gibi şifre ve kullanıcı adı gelmiş. Berkcan'ı eklemiştim. Enes'in gelmiş. Berkcan bir de evet Berk'in kullanıcı adı ve şifresi bu şekilde geliyor. İsterse buradan kopyalayıp giriş yapabiliyor sisteme. Onu da yapacağız zaten. Yönetici kısmı bu şekilde. Şimdi hemen hızlıca hasta ekleyelim. Yol kısmına tıkladım. Buradan T C'yi yazdım. Mesela Şafak. Kendime ekleyeyim. Sezer olsun. Şafak bir iki üç bir iki üç dört beş altı yedi. Sallayalım telefon numarasını. Şimdi üye ol dediğim zaman kabul etmiyor. Üyelik sözleşmesini kabul etmeniz lazım diyor. Ee, üyelik sözleşmesine, sözleşmesine tıklayınca da burası açılıyor. Kabul edelim. Boş bir alan da bırakalım mesela. Boş bir alan bıraktıktan sonra bu arada kullanıcı adı sistemde kayıtlıymış. Kayıtlı mı?
Kullanıcı adı sistemde zaten kayıtlı diyor. Hasta tablosunda kayıtlı olabilir. Bakalım. Evet, kayıtlıymış zaten. Bunu da göstermiş oldum bu arada. <laughs> Aynı kullanıcı adı, telefon numarası ve e-posta, yani e-mail kısmı daha doğrusu aynı ol olmak sorun şey aynı olamıyor. Kayıt atayamıyor veri tabanına. Farklı olması lazım. Mesela ne olsun? Mert, Mert Can Sezer olsun mesela. Mert bir iki üç yapalım. Buraya da Mert Sezer yapalım. Üye ol dediğim zaman üye olma işlemimiz başarıyla gerçekleştirilmiştir diyor. Gelip buraya hasta tablosuna kayıt atıyor. Şimdi üye olduğumuz diyelim e, yanlış şifreyle veya kullanıcı adıyla girdik. Neymiş mesela? Mert bir iki üçmüş. Mert bir iki üç. Şifresi de birden yediye kadarmış. Ben birden altıya kadar yazdım. Giriş yapamıyor. Kullanıcı adı veya şifre yanlış hatası veriyor. Aynı şekilde buraya mesela boş bırakırsam veri girilmesi zorunludur hatası veriyor. Diyelim ben şifremi unuttum. Kullanıcı adını yazıp şifremi unuttum butonuna tıklıyorum. Ee, doğru aktivasyon kodu ekranına geliyor ve e-mail'e şifre yolluyor. Bakalım gelmiş mi? Şu anda gördüğünüz gibi aktivasyon kodu yolluyor e-mail'e. Aktivasyon kodumuz buymuş. Hemen bunu seçelim mesela. Yazdım. Bir tane rak rakam ekledim. Doğrula dedim. Hatalı aktivasyon kodu girdiniz dedi. Doğrusunu yazarsam beni aktivasyon kodunu kabul edip e, şifre yenileme ekranına yolluyor. Şifre yenileme ekranında da mesela birden altıya kadar olsun şifre. Yani buraya şifremi değiştir dediğim zaman şifreler birbiriyle uyuşmuyor diyor. Şifremi değiştir dediğim zaman da e, başarıyla değiştiriyor. Onun haricinde ne gösterebilirim? Şu anda bu kadar. Burada gösterdiklerim. Hemen giriş yapalım. Mesela Mert bir iki üç, bir iki üç dört beş altı yapmıştık. Bu arada şurayı da güncelleyeyim. Güncellendiğini görelim. altı, birden altıya kadar gördüğünüz gibi. Giriş yap dedim. Şu anda hasta ana sayfasına yönlendirdi. Aynı şekilde standart olarak bilgileri listeliyor buraya. Mesela bunun da profil fotoğrafını şu yapalım. Daha şık dursun. Şimdi randevu al kısmında hastane seçiyoruz. Hastane seçtikten sonra alan seçiyoruz. Alan seçmeden doktorlar listelenmiyor. Mesela Cildiye adında, adında bir doktor varmış.
Doktor seç deyince ee, bir hata oldu. Bir saniye geleceğim hemen. Evet, hatayı çözdüm. Şimdi tekrar seçelim. Cildiye. Enes Güngör dediğim zaman doktorun çalışma saatlerine uygun saatler listeleniyor. Yani çalışma saatleri listeleniyor. Ben buradan mesela cumartesi günü seçersem cumartesi ve pazar gününe randevu verilememektedir diye bir mesaj veriyor bize. Ayın on altısını alalım. Tekrar seçelim. Buradan mesela on dört on beş, on beş alalım. Tıkladığımız zaman saati saat bölümüne geliyor. Randevu oluştur dediğim zaman başarılı oluşturulmuştur deyip e, butonun rengini kırmızı yapıyor ve daha o randevu alınamıyor. Hemen bakalım randevular kısmına kayıt atmış mı? Tıkladım. Ee, bakalım. Evet, şu anda gördüğünüz gibi I D'si iki olan hasta doktor I D'si beş olan hastadan randevu almış. on dört on beşten almış. Ayın on altısında randevu almış. Randevu durumu şu anda R. Bu kısım bu şekilde çalışıyor. Randevularım kısmında da aldığı randevu görebiliyor. Aldığı randevuları görebiliyor hasta. Tıklar mesela randevu iptal deyince randevuyu silmek istiyor musun diye bir uyarı veriyor. Hayır dersem bir şey yapmıyor. Evet dersem randevuyu siliyor. Yani durumunu pasif yapıyor. Şey, iptal yapıyor pardon. Yine R yapalım. Bu randevuyu kullanacağız. Geri çıkalım. Bakalım, evet gelmiş. İlaçlarım kısmında doktorun yazdığı ilaçlar görünüyor. Onu da gösteririm ilaç yazdıktan sonra. Aynı şekilde tahlil sonuçları kısmında da tahlilleri görünüyor. Hızlıca hemen doktor ee, girişi yapalım. Bakalım. Çalışan tablosunda olması lazım doktorun. Evet. Enes'e, Enes'ten giriş yapalım mesela. iki yüz altmış beş dokuz yüz kırk bir giriş yap dedim. Doktor ana sayfasına yönlendirdi. Ama bundan önce e, randevuyu bir muayene oluşturmamız lazım. İlk muayene oluşturalım. Ondan sonra doktor ana sayfasını göstereyim. Personel olan kimmiş? Mesela Cansu personelmiş. Tıkladım. Giriş yap dedim. Personel ana sayfasına randevular kısmına tıkladım. Şimdi bugüne ait randevular listelendi. Mertcan Sezer Cildiye bölümünden mesela on dört on beşe randevu almış. Mesela on, ayın on beşine bakınca gördüğünüz gibi randevu olmadığı için görünmüyor. Ayın on altısında e, randevu varmış. İsterse buradan hasta adına göre arama yapı-, yapabiliyor. Mesela Mert yazınca getiriyor. Ama rastgele bir şey yazınca getirmiyor. Mesela Mert S yazalım. Gördüğünüz gibi getirmiyor. Doktor adına göre isterse arama yapıyor. Mesela C yazalım. Gördüğünüz gibi Kayıtlar mesela getiriyor. Yani buradan birden birden fazla şey olsaydı aslında daha iyi anlatabilirdim ama yani bu şekilde çalışıyor. Şimdi isterse personel randevunun üstüne tıkladığı zaman bilgiler buraya listeleniyor. Hastanın şikayeti neyse mesela cildinde kızarıklık yazıyor. Ee, muayene oluştur deyince muayene oluşturuyor. Şimdi şuradaki şunları bir kapatalım, çok kafa karıştırmasın. Randevular kısmı şu anda R'ydi. Muayene oluşturduğu için artık bunun durumu P oluyor. Pasife dönüyor. Ve muayene tablosuna kayıt atıyor. Gördüğünüz gibi cildinde kızarıklık şeklinde kayıt atıyor. Ee, tabi isterse buradan onu da göstereyim. Randevuyu da silebiliyor. Şunu hemen R yapalım mesela. Tekrar geri gelelim. Mesela buradan istediği randevuya tıklayıp randevuyu sil dediği zaman randevunun durumunu iptal olarak güncelliyor. Şimdi diyelim üye değil kimse. Ee, rastgele bir hasta geldi hastaneye. Buradan direktman randevusuz muayene oluştur kısmına tıklıyor. Rastgele bir T C yazıyor mesela. Muayene oluştur deyince, daha doğrusu bunları doldurmamız lazımmış. Mesela rastgele şöyle sallayayım kafadan. Doktor ismini doğru yazmamız lazım. Çalışan tablosuna girdim. Doktor ismi neymiş? Enes Güngör'müş. Tıkladım. Randevu saati mesela on altı otuza randevu almak ya da on iki otuza alalım. Daha erken olsun. Şöyle sallayalım bir şey. Şimdi sistemde kayıtlı değilse eğer mua-, muayene oluştur kısmına tıkladığı zaman, e, oluşturmaması lazım. Neden oluşturdu? Bakalım hemen. Ha, I D iki ile ikiye oluşturmuş. Bir saniye. Silelim şunu. Uygulama bug'a girdi sanırım. Tekrar bir deneyelim. Oluşturmaması lazım çünkü. Mesela şöyle sallayalım. Muayene oluştur diyelim. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir kullanıcı yok. Yeni kullanıcı eklemek için tıklayın diyor. Çünkü bu T C'ye ait bir kullanıcı yok. Üye oluştur diyelim. Üye olma ekranına yönlendiriyor. Hemen buradan üye ol-, oluşturalım mesela. Deneme yazalım. Deneme veya fark etmez. Deneme bir.
beşten altıya kadar şifre, deneme at gmail nokta com yapalım mesela. Üyelik sözleşmesini okuduma tıkladım. Üye ola tıkladım. Ee, şimdi üye oluşturduk. Hemen hastaya gelelim. Şu an deneme bir adında üyeyi oluşturdu. Hemen alalım buradan bilgileri. Mesela hangi doktor olacak? Enes Güngör olacak. Aldım. Randevu saati on iki otuz dedim. Cildinde kızarık diyelim yine. Muayene oluştur deyince randevusuz muayene başarılı oluşturulmuştur mesajı verdi. Buraya da kaydını gördüğünüz gibi attı. Şimdi bakalım, burada göstereceklerim bu kadar. Doktor ana, ana sayfasına geçelim. Bu arada bu, buralar her ana sayfada bir olduğu için çalışıyor gördüğünüz gibi. Doktor sayfasına girelim şimdi. Hemen doktorun kullanıcı adını aldım. Şifresini de aldım. Giriş yap dedim. Şimdi muayenesi olan hastalar kısmına tıkladığım zaman demin muayene kaydı oluşturduğumuz hastalar gördüğünüz gibi listeleniyor. İstersek tarihe göre listeleyebiliyoruz bu şekilde. İstersek hastanın ee, T C kimlik numarasına göre listeleyebiliyoruz. Mesela bir beş dokuz yazdığım zaman gördüğünüz gibi deneme kısmı geldi. yüz seksen dört yazdığım zaman da Mertcan Sezer geldi. Tıklayalım. Daha doğrusu bunu göstermeden önce şöyle yapalım. İlaç yaz kısmına gelelim. Burada da aynı şekilde tarih ve T C kimlik numarasına göre arama kısmı var. Tıkladım. İlaç yazalım. Tıkladığım zaman hastanın bilgileri listelendi. Temmuz'un mesela yirmi ikisine kadar veya on altı olsun, tam bir ay olsun. Haziran'ın on altısından Temmuz'un on altısına kadar ilaç yazalım mesela. Dexfort yazalım. Kullanım şekli tok karnına günde bir yazalım mesela. İlaç yaz deyince ilaç yazma başarılı. Şimdi bu hastanın ana sayfasına, ana sayfasındaki ilaçların kısmına düşüyor. Tahlil isteme kısmında Mertcan Sezer'e tıkladım mesela. İstenen tahlil, kan tahlili, tahlili yazdım. Tahlil iste dedim. Bu aynı şekilde hem laboratuvar personelinin, e, ana sayfasına düşüyor hem de hastanın tahlil sonuçlarının kısmına düşüyor.
Aynı şekilde buradan da görebiliriz. Tahlil sonuçları kısmında da mesela demin istediğimiz tahlil bekleniyor. Daha onay almamış. Buna laboratuvar ekranından onaylayıp raporunu yazıp gönderince buradan raporunu okuyabileceğiz. Onu da göstereceğim. Şimdi muayene, muayenesi olan hastalar kısmında tıkladığımız zaman mesela ilacını yazdık, tahlilini istedik. Doktor açıklama muayene edildi dediği zaman not ekle diyorum. Gördüğünüz gibi not eklendi, muayene edildi adında not eklendi. Muayene tablosu, tablosuna geldim. Hasta I D'si iki olan yani Mertcan Sezer'e muayene edildi şeklinde açıklama ekledi. Bu da iyi. Şimdi ne kaldı geriye? Şunu göstereyim hemen. Bir tane ana sayfa kaldı. Belki göstereyim aynen. Şifreyi de alayım. Şöyle. Giriş yap dedim. Şimdi gelen tahlil kısmına tahlil istediğim zaman gelen tahlil kısmı var. Şimdi buradan tarihe göre fil-, filtre yapabiliyoruz. İlk önce demin bekleniyor diye, e, tahlil vardı yani. Bu bekleniyor kısmına geliyor bakın. Ben buradan tarih seçtiğim zaman mesela on beşinde bekleniyor olan bir tahlil yok. on altısında bekleniyor olan tahlil var. İsterse buradan yine aynı şekilde T C'ye göre arama yapabiliyor. Tıkladım. Tahlili onaylı kısmı var. Tahlili onaylıya tıkladığım zaman artık tahlili aldık ama sonucu henüz açıklanmadı. O yüzden açıklanmadı kısmına geliyor. Kan tahlilinin sonucu henüz açıklanmadı. Ben diyelim ta-, kan tahlilinin sonucunu artık hani inceledik. Kan tahlilinin sonucunu, raporunu yazmak istiyoruz. Tıkladık rap-, tahlil, tahlilde rapor ekle kısmına tıkladık. Alan geldi. Yukarıdaki tahlile tıklıyoruz. Hastanın bilgileri buraya geliyor. Mesela kan değerleri normal, normal diye bir no-, rapor ekleyelim. Rapor ekle, ekle dediğim zaman gördüğünüz gibi yukarıdan, e, kayıt gitti. Bu sefer de açıklandı kısmına düşüyor. Yani artık hasta bunu görebilir, raporunu okuyabilir anlamında. İsterse buradan yazdığı tahlil, e, yazdığı tahlilin raporunu okuyabiliyor. Rapor görüntüle, görüntüle diyelim mesela kan ta-, değerleri normal adında. Mesela ben bunu şimdi açıklanmadı yapayım. Şöyle bir saniye. Tahliller neredeymiş? Şurada olması lazım. Açıklandı. Mesela açıklanmadı olsun bu.
Değiştirelim şimdilik. Açıklandı da bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bakın, tahlil sonuçları kısmında açıklanmadı. Ben buna tıkladığım zaman, raporu görüntüle dediğim zaman bu tahlilin sonucu henüz açıklanmadı şeklinde bir mesaj veriyor. Bekleniyor kısmında da aynı şekilde olması lazım. Ben şuradan mesela bekleniyor tıkladım. Gördüğünüz gibi listeleyemiyor. Bunun açıklandı. Açıklandı olması lazım listeleyebilmesi için. Ben şöyle ee, açıklandı olarak güncelledik. Evet. Tıkladığım zaman gördüğünüz gibi kan değerleri normal olarak görünüyor. Şimdi bak, başka ne kaldı? Bir şey kalmadı. Buralar zaten aynı şekilde çalışıyor. Şöyle hatta değiştirelim. Bunu da resmi olsun. Tamam. Şimdi hastanın ana sayfasına girelim. Mert bir iki üç bir iki üç dört beş altı dedim. Hastanın ana sayfasına girdim. Şimdi e, ilaçlarım kısmında mesela dok doktorun Dexfor yazmıştı. Günde tok karnına günde bir. Gördüğünüz gibi buraya listelendi. Tahlil sonuçları kısmında da gördüğünüz gibi e, hastaya ait tahliller listeleniyor. Yani başka hastanın tahlillerini göremiyor. Ama doktor ve laboratuvar personeli baş, başka hastanın da tahlillerini görebiliyor. Şimdi çok uzadı video. Bitirmek istediğim için gösteremiyorum. Tıkladım. Mesela kan tahlilim açıklanmış. Tıkladım. Raporu görüntüle dedim. Gördüğünüz gibi burada raporumu görüntüleyebiliyorum. Ee, başka bir şey kalmadı. Bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Anlatacaklarım bu kadar benim.